Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Erdal ben. Memnun oldum. Yani biz dünyada böyle yaparız el sıkışma şeklinde. Yani burada yok ama fena bir adet değilmiş yani. Ama adet falan dilimize de hakimsiniz. Evet evet, benim e, babam çok sık giderdi e, Türkiye'ye. Adet, işte gelenek, e, bir de e, şey biliyorum, mantı. İnanmıyorum ya. Ya siz, inanmıyorum, nasıl bir şey ya? Nasıl biliyorsunuz bütün bunları? Hayret bir şey. Ben de hayretler içerisindeyim şu an. Gerçekten sizin şu söylediklerinizi yapamayan bir kardeşim var benim. Evet evet, Erdal'ın aklına gelmemiş o siyah. İnanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz bir insansınız. Yani pardon, insansınız dedim ama yani o şey lafın gelişi, bizde biraz öyle oldu. İnanılmaz bir canlısınız. Yani neticede bir canlısınız diye düşünüyorum. Çünkü bayağı canlısınız benim gözümde şu an. Evet.